Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Bilge Su. Hep beraber kaldığımız yerden astroloji öğrenmeye devam ediyoruz. Yanımda çok değerli Zuhal Hocam var. Hoş geldiniz Zuhal Hocam.
Hoş bulduk Bilgesu. Nasılsın?
Teşekkürler hocam. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Ee, uzun bir süre aslında ara verdik. Ülkemiz genelinde sınavlarımız vardı. Ee, liseye geçiş, üniversiteye geçiş sınavlarımız vardı. Umarım bu sınavlara katılan öğrenci arkadaşlarımın da sınavları çok güzel geçmiştir. Gönüllerinden geçen yerleri kazanırlar diyorum.
Hayallerinin gerçek olmasını diliyorum ben de.
O zaman hocam biz kendi işimize dönebiliriz. Bu videomuzun konusu evler. Ben böyle küçük bir ödev hazırladım.
Çok güzel olmuş Bilgesu.
Teşekkür ederim hocam. Kısaca şöyle bir değinmek istiyorum. Ee, birkaç tane halka var. Bu halkanın en iç kısmında yeşil, kırmızı, sarı ve mavi renkler var. Bunlar e, burçların, on iki burcumuzun elementlerini simgeliyor. Siz daha sonrasında detaylı bir şekilde bunları anlatırsınız. Daha sonra onun hemen bir dış halkasına bakarsak evleri ve bildiğim kadarıyla siz belki düzeltirsiniz, düzeltmek ya da eklemek istediğiniz şeyler olur.
Eklerim.
E, konularını yazmaya çalıştım. Hemen onun bir dış halkasında da burçlarımız yazıyor. Bunu yazarken de şöyle bir şeye dikkat etmeye çalıştım. Zıt olan burçları aynı renklerde yazdım.
Çok güzel olmuş.
Mesela boğa ile akrep, ikizlerle yay. Bunlar zıt oldukları için aynı renkte boyadım onları. Hemen onun da bir dış halkasına bakarsak bu burçlarımızın yönetici gezegenlerini çizdim, yazdım. Artık <laughs> gerisi size kalmış. Ee, onun altında da öncü burçlarımız, sabit burçlarımız ve değişken burçlarımızı yazdım.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Başlayalım o zaman. Bugünkü konumuz evler. Şeklimizde, horoskopumuzda görüldüğü gibi on iki tane evimiz var.
Hocam çok sözünüzü bölüyorum ama bir şey merak ediyorum.
Önce
Ödevi yaparken de biraz aklımı karıştırdı. Şimdi e, birkaç tane ev sistemi olduğunu biliyorum. Tam olarak nasıl olduklarını bilmiyorum ama siz bize anlatacaksınız zaten. E, bazı gördüğüm evlerde, horoskoplarda mesela e, birinci evin yarısı koçta, yarısı boğadaydı. Ama ben güzel dursun, eşit dursun diye hepsini eşit çizmeye çalıştım.
Volsen eşit ev sistemini çizmişsin. Bahsettiğin diğer ev sistemi de Pleiades ev sistemi. Sorunu tamamlarsan eğer devam edin.
Ev sistemlerini <clears throat> sordum hocam.
Evet. Bir burç otuz dereceden oluşuyor ve her otuz derecede onar onar dekanlar dediğimiz e, dereceleri bölüyoruz bir burcu. <clears throat> Tekrar e, saymak istiyorum. Koç burcu, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan, Başak, Terazi, Akrep, Yay, Oğlak, Kova, Balık. Bunlar on iki tane burcumuz ve hepsi de birer eve yerleşmiş durumda. <clears throat> Mesela sadece Güneş burcunu işte Yay burcuyum.
Deyip bu şekilde e, çok basite indirgi, indirgiyoruz. on iki tane burcumuz bizim çeşitli evlerde. Hepimizin Koç burcundan başlamıyor birinci evi. Farklı burçlardan oluyor. Senin e, İkizler burcunda yükseleni, ikinci evin yeng, e, yengeç oluyor. Şimdi biz klasik anlamda, genel anlamda e, buraya çizdik. Çizmişsin daha doğrusu, eline sağlık. Birinci ev Koç burcu. İkizler burcu yükseleni e, birinci ev olduğunda Koç'un özelliğini de taşıyor.
Hocam mesela benim ikizler birinci evim.
Evet.
Yükselenim ikizler olduğu için. Herkesin zaten haritası bu şekilde değil.
Değil, evet. Yükseleni farklı olduğu için bu sıralamada değişiyor.
Ancak yükselen koçun böyle olabilir.
Evet, yükselen Koç burcu için böyle ve ev konuları da buna göre dizilmiş bir şekilde. Yazmışsın zaten ev konuları. Burçları tek tek saydıktan sonra e, izninle gezegenlerini, yönetici gezegenlerini de söylemek isterim.
Hocam hemen çok kısa böleceğim.
Koç, efendim.
Mesela siz dediniz ya, mesela ikizler olsa bile birinci eve o koçun da özelliklerini alır. Mesela şey gibi mi? İkiz koçlar gibi mi? Yani birbirlerine harmanlanıyorlar aslında.
Yani evet, her iki burcun özelliğini yansıtıyorlar. Öncelikle konuyu e, dağıtmadan önce şuna ilk soruna cevap vermek istiyorum. otuz derece bulunuyor World Sign sistemde. Bütün burçlar otuz derecede eşit şekilde yer alıyor. Eşit ev sistemi deniyor. Ama Pleiades'ta ise mesela e, diyelim ki eşit ev sisteminde on derece koçta yükseliyor. A C G nokta. on derece koçta yükseliyor ve bir kısmı da boğayı alıyor. otuz dereceyi tamamlaması gerekiyor. Yani birinci evin koçta boğa oluyor. Pleiades bu. Ama Volsan eşit ev sisteminde yine on derecede yükseliyor. Fakat boğayı almıyor. Sadece koçu alıyor. Sanki sıfır dereceden başlıyormuş gibi. Aradaki fark bu. Anlatabildim mi acaba?
Anladım hocam.
Peki, tamam. Ee, ev sisteminde e, sormak istediğin?
Şu anlık yok hocam.
Şimdi daha çok şöyle sorular geliyor. Hangi ev sistemini kullanmak istersiniz diye. Astrologlar da kendi aralarında buna kesin bir cevap vermiyorlar. Ben ikisini de kullanıyorum. Ee, bu soruya da bu şekilde cevap vermiş olalım. Hemen geçelim yöneticiliklerine. Koç burcunun doğal yöneticisi Mars, Boğa'nın Venüs, İkizler burcunun Merkür, Yengeç'in Ay, Aslan burcunun Güneş, Başak burcunun Merkür, Terazi'nin Venüs, Akrep burcunun Mars ve Plüto, Yay burcunun Jüpiter, Oğlak burcunun Satürn, Kova burcunun Satürn ve Uranüs, Balık burcunun Jüpiter ve Neptün.
Hocam hemen küçük bir soru sormak istiyorum.
Şş, evet.
Mesela bazı gezegen, e, bazı burçları bir, bir tane gezegen yönetirken bazılarını iki tane gezegen yönetiyor.
Yani bunun farklı bir anlamı var mı?
Neden diye. Evet. Bunun tek sebebi şu. Neptün, Uranüs ve Plüton dediğimiz gezegenler jenerasyon gezegenleri diye geçiyor. Yani çok sonra yakın bir e, gelecekte keşfedildikleri için klasik astrolojide bunlar kullanılmıyordu. Klasik astrolojide yöneticilik olarak Mars, Akrep Burcu için, Kova Burcu için Satürn, Balık Burcu için Jüpiter. Ama modern astrolojide Neptün'ü Balık Burcu'na yakıştırmışlar, özelliklerini uyumlu görmüşler. Kova Burcu için Uranüs'ü uyumlu görmüşler. Akrep için de Plüton'u uyumlu görmüşler. Bunu kullanıp kullanmamak yine ben kişinin kendisine bırakıyorum.
Tamamdır hocam. O zaman burçlarımıza geçebiliriz.
Evet. Şimdi daha önce bahsettiğim gibi iç kısımda buradan başlayalım.
Hı?
Re, elementlerine göre renkleri ayırmışsın. Ateş elementi olan burçlar çok güzel olmuş. Koç, kırmızıyla göstermişsin ateş elementini. Koç burcu, Aslan burcu ve Yay burcu. Bunlar ateş elementi burçlar. Elementlerine göre burçları bilmeliyiz ki yorum yaparken yorumumuza bu özelliklerini de katmamız gerekiyor. E, toprak elementini yeşil renkle yapmışsın. Boğa, Başak ve Oğlak. Hava elementini sarı renkle burada çizmişsin. İkizler, Terazi ve Kova. Hava elementi olan burçlar. Su elementi özelliğinde olan burçlarımız ise mavi renkle çok güzel olmuş. Yengeç hemen bulunuyor gördüğün gibi. Akrep ve balık. Bunlar elementlerine göre burçları ayırın dendiğinde ateş burçları, toprak burçları, hava burçları ve su burçları diye söylüyoruz. Ve şu an çok anlamsız gelebilir. Ee, yorum yaparken bizim için çok önemli olduğunu zamanla ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bu arada sadece elementlere göre değil, burçları buraya da yazmışsın, eline sağlık. Öncü burçlara göre de ayırıyoruz. Öncü burçlar dediğimiz bir konuda, bir olayda öncülük yapan, hareketli, yani e, o konuda önder olan, lider olan anlamında. Koç, terazi, yengeç, oğlak. Tekrar burada da göstermek istersek Koç buradaki e, tam e, zıttı burç yer alıyor. Aynı renk çizmişsin. E, öncü burçlar Koç burcunun öncüsü, e, şunları ezberlerken zorluk çektiğimizde sen çok kolay bir şekilde benim anlattıklarımı uygulamışsın. Tam tersi zıt burca bakıyoruz. Zıt burç demek, zıt burçlar tam karşısında olan burçlardır. Yani bizdeki eksikleri ya da olmayanı, hani şöyle bir söz vardır ya, zıt kişileri kendimize çekeriz diye. Aslında bizde olmayan, eksik olanları kendimize çekeriz.
Mesela düz saçlısındır. Kıvırcık saçlı olmak istersin.
Onun gibi olabilir. Ya da çok pasiftirsin, hareketli insanlar hayatında yer alır ve seni tamamlarlar.
Hı hı.
Aslında gölge ve sentez burçlar diye bir konu var.
Bu çok faydalı olacak.
O, o da başka videoyu anlatırız.
Başka bir videoda anlatırız. Bizim bu horoskopumuza eksik olan elementi hesaplıyoruz. Bir de fazla olan elementi hesaplıyoruz. Biz eksik elementli olan insanları hayatımıza çekiyoruz. Çevremizde o insanlar daha çok yer alıyor. Kısacık bir şekilde bu konuyu da burada değinmiş olduk. Evet, de- devam edelim. Öncü burçlara Koç, Terazi, Yengeç, Oğlak. Hemencecik sıraladık. Bunu birkaç defa yaptığımız zaman da ezberlemiş oluruz. Sabit burçlar, sabit burçlar, burçlar ise <clears throat> sabit kalma özelliğinde olan burçlardır. Yani kolay kolay karar değiştirmez, yerini değiştirmez, ilerisini görmek ister, sabit fikirlidir, sağlam insanlardır, güvenilir insanlardır. Ama horoskopumuzda elementlerin eşit dağılımı tabii ki yaşadığımız hayatta bize daha kolaylık sağlar. Bu burçlar nelermiş bakalım.
Yani şey gibi biraz da sabit burçlar. Ya bırak onunla konuşmayı, onu asla fikrinden döndüremezsin gibi.
Aynen o şekilde. Evet, Boğa burcunun tam zıttı Akrep.
Aslanın da kova.
Aslanın da Kova. Yani sabit burçları da bu şekilde ezberleyebiliriz. Renklerle de çok güzel ifade etmişsin zaten. Değişken burçlara gelince çok kolay fikir değiştirirler, yer değiştirirler, hareket değiştirirler, hareketlidirler.
Sen de bir karar ver artık.
<clears throat> Sen de bir karar ver artık.
<laughs>
Evet, aynen o şekilde. İkizler ve Yay. Zıt burçlar. Çok güzel çizmişsin, tekrar etmekte fayda görüyorum. Başak Burcu ve Balık Burcu. Bunlar da değişken burçlar olarak geçiyor. Bahsetmediğimiz, eklemek istediğim
Gezegenleri söyledik. Burçlarımızı söyledik.
e, evlerin e, konuları kaldı.
Elementlerimizi söyledik. Konuları kaldı.
Evet, buraya çok e, konular aslında ayrı videolar yapacağız. Daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Ama kısaca ilk baktığımızda aklımıza gelmesi gereken şeyleri. Koç ne dedik? Bizi dışarıya karşı yansıttığımız ben, ben evi, kişilik, kişiliğimizi yansıtıyoruz.
Ben evi.
İkinci ev para diye geçer ama öz değerler, para ve maddi ve manevi değerler geçer. Venüs'ün yöneticisi olduğu bir burçtur. Venüs sanatı da temsil eder. Yani yeteneklerin, mesela bir resim yaparsın, iyi müzik çalar, e, müzik kabiliyetin vardır, kabiliyetlerin, sana ait değerler.
Yani sahip oldukların.
Evet, aslında bunları karşılıklı anlatsak daha iyi olur. Koç'tan tekrar edelim o zaman, ilerleme fazla ilerlemeden. Koç, ben, ben, terazi tam zıt karşıt burcu, sen. E, kendinle ilgili olayları Koç burcuyla anlamlandırıyorsun.
Birinci evli.
Evet, yedinci evde karşındaki insanlıklar, açık düşmanlıkların, ortaklıkların, evliliklerin, evlilik de bir ortaklıktır. Ee, karşı e, sen, karşı tarafla, sen ya da siz onunla yaptığın e, iletişimi anlatıyor.
Boğa burcuna gelelim. Boğa burcu para evi dedik, değerler evi dedik. Ben, benim değerlerim. Tam karşıt burcu sekizinci ev, sen, senin değerlerin. Yani senin birikintilerini paylaşıyorum. İşte nafaka, e, miras gibi karşıdan gelen paralar, senin kazanmadığın, sana hazır gelen paralar.
Miras.
Şu noktaya değinmek istiyorum. Ölüm evi diye de geçiyor ama ölüm korkutucu olmasın. Ölüm demek aslında burada bir şeylerin bitmesi. Bir şeyler bitmeden biliyorsun ki yeni bir şeyler de başlamıyor. Yani ölüm evi diye de geçer. Daha çok paylaşımlar demeyi tercih ediyorum. Üçüncü eve geldiğimiz zaman iletişim evi, yolculuk, kısa yolculuklar evi, tam karşısında uzun yolculuklar, Yay burcu.
Uzun yolculuk.
Burada ilkokul, günlük ihtiyacımızı karşılayacak bilgiler, ilkokul düzeyinde bilgiler. Burada akademik düzeyde, dokuzuncu ev, akademik düzeyde.
Zaten yay yani.
Yay çok uzun bir konusu var. Buraya kısaca yolculuklar yazdık ama bilgi, akademiyi e, de temsil ediyor. Çok kısa geçeceğim çünkü bunların hepsi her bir ev e, bir e, ayrı videoyu hak ediyor.
Ayrı videoyu hak ediyor.
Evet. Dördüncü eve gelince kökler, ailemiz, evimiz e, konusu. Tam karşıda meslek hayatımız, toplumda bulunduğumuz yer, statümüz gibi konuları temsil ediyor. Karşılıklar zaten. Beşinci ev yaratıcılığımızın, yeteneklerimizin, çocuklarımızı, sevdiğimiz şeyler, hobilerimiz, çocuklarımızı temsil ediyor.
Sevdiğimiz şeyler.
Tam karşısındaki ise e, arkadaşlıklarımız, toplumda bulunduğumuz yer, bu içinde bulunduğumuz topluluklar, kuruluşlar, dernekler, ait olduğumuz toplu alanları temsil ediyor. Altıncı ev ise e, hizmet evi, sağlık evi, sağlığımızı, günlük işlerimizi temsil ediyor. On ikinci ev iş dünyamızı, benliğimizi, e, kendi içimize döndüğümüz yer, gizlenip saklandığımız yer, kapalı alanlar. Daha çok fazla anlamı var ama bu kadar yeter diye düşünüyorum.
Hocam şöyle diyebilir miyiz? Mesela altıncı ev dışarıya verdiğimiz hizmetler. on ikinci evde kendimize, iş dünyamıza verdiğimiz hizmetler.
Evet, kendi kendimize kaldığımız, ruhsallığımızı e, deneyimlediğimiz, yani iç e, çatışmalarımızı ya da e, maneviyatımızı yükselttiğimiz yer olarak düşünebiliriz ki dediğim gibi amacımız kendi haritamızı e, bilecek kadar bilgi vermek. Çok kısa kısa geçiyoruz, sıkmadan, yavaş yavaş. İsteyen bunlar zaten e, internetten de araştırabilir. Biz de zamanla e, yeni yeni videolar çekeceğiz.
Evet hocam, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bugünlük bu kadar yeter. İyi günler diliyorum.
O zaman diğer bilgilerimizi de diğer videolara aktarırız. Ben de hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda hangi konuları merak ediyorsanız bize çekinmeden sorabilirsiniz. Onunla ilgili videolar hazırlarız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.